Arkadaşlar, ben şimdi bu premium'u biliyorsun zaten. Ben bunu bir ara dizmiştim, koymuştum rafa. Ama benim abim buna top atınca olan şey şu üstün boya kalkması ve şu yanın kırılması oldu. Bayağı bir üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. İki tane alamazdım çünkü aldım bunu. Neyse, bunu kenara atalım. Bir de bayağı üzülmüştüm ya. Nasıl boyası kalktıysa. Bir de arkadaşlar ne olmuştu? Şunu da okula götürmüştüm ben. Bunu da şunu da okula götürmüştüm diyorum. Bunu da bir gün okula götürmüştüm. Oğlum netlemiyor ki. Ha, netledi. Bunu da bir gün okula götürmüştüm. Şöyle ön farını filan çizmişler. Bir teneffüse çıktığım zaman ön farını çizmişler. Neyse, onda çok bir şey yok. Allah'tan bir şey yok yani. Bunu da şöyle attık. Şöyle bir silver serimiz vardı. Bunda bir şey yok. Bunu ben okula götürmüştüm. Sadece şeyi şu önden biraz camı yamuk. Sadece camı yamuk yani biraz daha üstü olması. Yok lan. Ay, evet yok evet. Bu şey. Düz düz. Tamam, bunda bir sorun yok, hata yok. Evet arkadaşlar, böyle bir Hot Wheels'ımız vardı. Şimdi ben bu Hot Wheels'ın jant dönüşünü çok seviyordum. Şimdi. Neyse, bunu da bırakalım. Şöyle bir Porsche vardı. Detaylı metaylı bayağı güzel. Ama bu işte şey değil. Hot Wheels değil. Matchbox bu. Bunda jant dönüşü bacağı iyi. Krom jantı var lan bunda. Şu arabayı alalım. Bunu da zaten çok alalı olmadı bayağı. Böyle bir iki hafta geçti. Bu. Şöyle şu var. Böyle bir araba. 914. Böyle. Ama detay metay çok az var bu arada. Bayağı çizikli bir yine Matchbox. Evet, Matchbox'ımız var. Bayağı çizikli. Arkada sadece detay var. Önde hiç far detayı falan yok.
Bakın şimdi. Benim şimdi böyle bir plastikten arabam vardı bakın. Plastik. Bildiğin plastik abi, baksana üstü bile plastik yani. Böyle şöyle yere atsam kırılacak. Bakın arkada iki tane turbosu var. Bunun detayı da çok yok, hatta far detayı bile yok. Hiçbir detay yok. Şöyle bir arabamız vardı. Bu arabanın şeyi çıkıyor. Bir saniye, hemen çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabanın içi yok. Nerede? Elimde. Arabanın içi çıkıyor arkadaşlar. Yani arabanın içini çıkartıp şöyle yapabiliyorsun. Bir saniye. Bakın. Bakın şöyle yapabiliyorsunuz. Şöyle bir şey yapıp böyle durdurabiliyorsunuz bunu. Bu özellik değil. Ben bunu kendim şey yaptım. Buldum. Evet, geri içine takalım. Böyle buradan açılıyor zaten. Bayağı bir germeniz lazım. Koyduk. Allah, çok koyduk lan. İçeri çok girdi. Oğlum gir lan içeri. Böyle sallıyorum. Yere atarım. Oluyor. Bakın. Böyle, bu da böyle bir arabamız. Şöyle atalım. Böyle bir dağ arabamız var. Şöyle bir dağ arabamız. Bu arabayı ben şey yapmıştım. Abime hediye etmiştim. Koleksiyon bana kalınca abim de bu arabayı bana hediye etti tabii. Böyle güzel mor renk, acayip iyi bir araba. Şöyle bir arabamız var. Bu da hatırladığıma göre böyle bir, bilmiyorum ama tam fiyatını. Böyle bir arabamız. Bunun da çok detayı yok. Alt Wheels olduğu belli zaten buradan. Görüyorsunuz. Tamam. Oğlum benim premium ne yapıyor? Şuraya gelsin. Evet, şöyle basık bir arabamız vardı. Bakın tekerlekleri neredeyse hiç görünmüyor. Şöyle basık. Şöyle bir şekilde. Görüyor musunuz? Basık olduğu gözüküyor.
Bakın arabanın altını çeviriyoruz. Tekerlekler çıkmıyor. Şimdi peki başka bir arabanın şeyini alıyoruz. Başka bir arabayı alıyoruz. Tekerleklerine bakın. Uçuyor, fırlıyor. Ama bu arabanın tekerlekleri çok yukarı çıkmıyor ve ayrıca tam da gözükmüyor. Böyle bir oval. Ben kendim basmadım bu arada. Bu arabanın kendisi böyleydi. Böyle bir araba. Böyle bir araba bu da. Basık almak isteyenlere gönderemiyoruz maalesef. Bursa Orhan Gazi gelmeniz lazım. Şöyle alayım. Böyle bir arabamız var. Böyle. Bunu da zaten çok sevmiyorum. Çok da oynayamıyorum zaten. Bu var. Bu zaten geç. Matchbox. Neyse evet. Böyle bir arabamız geldi. Oğlum bunlar çeksene ya. Bir saniye. 16 şuraya koyayım. Evet. Oğlum. Evet arkadaşlar, böyle bir aracımız var. Bu aracın da ön tekerleği birazcık kamperli. Hatta arkası da biraz. Yanında öyle. Gördüğünüz kamper. Arkadaşlar acayip seviyorum. Neyse şöyle öne gel. Öne gel, öne gel. Öne gel. Sen de öne gel. Tamam. Oğlum bu yine aynı. Ben bunu jantını beyaza boyamak istemiştim ama annem izin vermemişti. Bir boya dokundurmuştum. Böyle oluyor. Yani deney yapacaktık bunun üstünde, olmadı. Böyle döndürüyorum, bakıyorum buna. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Tamam. Şimdi sütçü arabası. Şurada yazılar var. Göstereyim. Netlemiyor ki. Bakın netliyor şu anda. Oğlum netlemiyor. Bakın. Böyle bir sütçü arabamız. Evet, bu da iyi. Şimdi şöyle bir yarışçı arabamız var.
Böyle bir yarışçı arabamız var. Rüzgarlı niye böyle diye soracak olursunuz. Ben yaptım. Rüzgarlıya bakar mısın? Abi çok kötü ya. Hiç sevmiyorum bu arabayı. Var ya. Bu arabanın zaten arkasındaki şu çizgiler. En sonunda flash açacağım ama. Bakın şu çizgiye bakın, bir de şu çizgiye bakın. Zaten berbat ettik arabayı. Şu çizgiye bakın, bir de şu çizgiye bakın. Arkadaşlar gerçekten arabayı berbat etti. Arabayı da alayım. Ben de böyle bir araba da daha var. Bu arabayı tam bilmiyorum ama motor arkada. Önde olsa daha iyi olacak. Neyse, eski model bir Formula gibi bir şey bu. Evet arkadaşlar. Ambulans yok. Mail yani postacı gibi, postacı arabası filanmış. Neyse arkadaşlar, böyle bir araba, böyle. Böyle bir araba. Bunu çok zaten çok değil. Otobüsümüz var. İki katlı hem de. Oğlum böyle nasıl oldu lan, bir anda kaldırdım de. Bakın şöyle. Dan, dan, dan. Neyse arkadaşlar, böyle bir otobüs. Direkt hızlıca geçiyorum. Önden zaten tuttuğunu görüyorsunuz. Bok gibi ve değersiz bir otobüs. Lan elimde kaldı oğlum. Elimde kaldı arka. Bir saniye hemen takayım. Heh. Taktık arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir aracımız. Böyle mahalle suları, mahallelere su döken araçlardan var ya, onların turuncu hali işte. Neyse arkadaşlar, burada bayağı bir 60 birikti lan, şunları alın. Neyse. Böyle bir arabamız var. Bunun camı niye bir dakika arkadaşlar, bunun camını temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bu arabanın camı temizlenmiyor. Camı temizlenmiyor. Neyse arkadaşlar, böylelikle videomuzu sonlandırmış olduk. Bay bay.